Gizemli Kulübe.
Topraklarımızda bir sürü harika kuyu var. Ama hiçbiri dipsiz kuyu kadar dipsiz değil. Bunu siz de görebilirsiniz, dipsiz.
Soru, gerçekten dipsiz mi?
Çocuklar, biriniz bunu Sus'a açıklamayı deneyebilir mi?
Stan amca, neden buraya gelmiştik?
İstemediğimiz şeylerden kurtulmak için. Elveda gizemli kulübe teklif kartları.
Elveda küçük Gideon'dan gelen ürkünç aşk mektupları. Ölün, ölün.
Ne yapıyorsun?
Bir şeyler atıyorum kardeşim. Herkes bunu yapıyor.
Onun içinde ne var Mabel?
<laughs> Bu benim gizemli sırlarla dolu kişisel kutum. Merak edecek bir şey değil yani. <laughs> Sonsuza kadar elveda.
Stan amca, dipsiz kuyunun dibine ulaşmanın imkansız olduğunu belirten ben olmak zorunda mıyım? Söylesene.
Belirttin.
Sanırım bunu asla bilemeyeceğiz.
Oh, bu bir çeşit görünmez bir itiş gücü.
Çabuk herkes kulübeye dönsün.
Bunlardan kurtulmayı bitirmedim henüz.
Stan amca, hayır.
Bitiyor, bitiyor, bitiyor. Ay.
Esrarengiz Kasaba.
Biraz daha çığlık atmak isteyen var mı?
Neredeyiz biz?
Öyle bir yerdeyiz ki hiçbir yerdeymişiz gibi. <laughs>
Birazdan bir yere düşeceğiz. Bu her an olabilir.
Görünüşe göre bu düşüşte uzun süre kalacağız. Kim kart numarası görmek ister? Tada!
Mabel, zaman geçirmek için hikayeler anlatalım.
Benim bir hikayem var. Adı şöyle. Stan amca bizi dipsiz bir kuyuya attı ve hayatımızın geri kalanını burada geçireceğiz.
Anlat hadi.
Hadi ama Dipper, bundan iyisini yapabilirsin.
Peki, anlatayım o zaman. Hikayemin adını şöyle koydum. Seslendirme.
Hazır mısınız?
Hadi döndür domuzu.
Hadi döndür domuzu.
Şey Stan amca, daha önce hiç domuz öptün mü?
Bu soruya cevap vermeyeceğim.
Çocuklar çocuklar, sanırım bir yılan beni ısırdı. Hemen hastaneye götürülmem gerekiyor.
<laughs> Aa, üzgünüm.
Ne? Komik olan ne?
Şu ergen sesinle konuşurken ne söylediğine odaklanmak zor oluyor da.
Neyimle?
Utanacak bir şey yok Dipper. Sesin çok komik. <laughs>
Sesimin çatladığını mı söylüyorsunuz yani? Sesim çatlamıyor.
Sesin o kadar çatlıyordu ki üzerine alınma ama Tekno Remix bile yaptık.
Tanıştığımıza memnun oldum. Benim adım Dipper Pines. Pines. Tanıştığımıza memnun oldum. Pines. Sesim gerçekten böyle mi çıkıyor?
Aa, en sevdiğim bölüm geliyor.
Kesin şunu çocuklar.
<laughs>
Ver şunu.